Her şey bir simülasyon mu? Tıpkı süper bilgisayarın içindeki sanal karakterler gibi. Dört araştırmacı evrenin bilgisayar simülasyonu olmasının matematiksel imkansızlığını gösterdi. Modern fiziğe göre maddenin, uzayın ve zamanın temelinde bilgi var. Yani gerçeklik gözün gördüğünden çok daha derin matematiksel bir düzende işliyor. Örneğin kara delik tekilliklerinde hangi fizik yasalarının geçerli olduğu bilinmiyor. Bu da gerçekliğin daha derin, Heisenberg sınırının ötesinde bir açıklaması olması gerektiğini işaret ediyor. Peki evreni oluşturan kurallar simülasyona, adım adım işlenen kodlara indirgenebilir mi? British Columbia araştırması bilgisayarların kozmik düzeni tam olarak asla taklit edemeyeceğini gösterdi. Bilgisayarlar algoritmalarla çalışır. Adım adım, kurallı ve hesaplamalı. Evren ise non-algoritmik, yani kural takip etmiyor. Bilgisayarlar henüz gerçekliğin bütününü hesaplayarak modelleyemiyor. Gerçekliğin temelinde hesaplanamayan şeyler var. Araştırmacılar Gödel'in eksiklik ve Tarski'nin doğruluk tanımsızlığı teoremlerini kullandı. Teoreme göre her tutarlı ve aritmetik formal sistem kendi içindeki bazı doğru önermeleri kanıtlayamaz. Evrenin fiziksel yasaları tamamen algoritmikse bazı fiziksel gerçekler hesaplanamaz, kanıtlanamaz. Yani fizik tamamen algoritmik olamaz. Tarski'nin doğruluk tanımsızlığı teoremi ise bir formal sistemin kendi içindeki doğru kavramını tanımlayamayacağını söylüyor. Evrenin fiziksel teorisi kendi doğruluk ölçütünü içeremez. Dışsal gerçeklik katmanı gerekir ve simülasyon mantığı çöker. Evren de tam olarak böyle bir gerçeklik üzerine kurulu. Ne doğrulanabilir ne de yanlışlanabilir bir gerçeklik üzerine.